Bir de şey yeri, namaz yeri ayarlamışlar.
Herkese selamünaleyküm. İnşallah sesim net geliyordur. Şöyle bir gelenleri bekleyelim bakalım kimler gelecek. Önce bir hazırlığımızı yapalım biz de. Evet, herkese selamünaleyküm. Öncelikle şu anda Hazreti Danyal Aleyhisselam'ın kabrindeyiz, makamındayız. Tarsus'tayız şu anda. Burada büyük bir peygamber bulunmakta. Bu peygamberi ziyaret ederek biz de en azından şefaatine nail olmayı niyet ettik, dua ettik. Allah kabul etsin. Buradan göremeyen ya da görmesi mümkün olmayacak kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız vardır diye biz de görmeleri için en azından nasiplenilsin diye bu yayını başlattık. Arkadaşlar, her şeyden önce şunu söyleyebilirim ki topraklarımızın altında nice enbiyalar, nice evliyalar bulunmakta. Bu güzide değerlerimizi, bu enbiyaları ve evliyaları mutlaka gidip ziyaret etmemiz gerekir ki şefaatlerine nail olabilelim. Allah bize şefaatlerine nail olmayı nasip etsin. Her şeyden önce tek temennimiz bütün enbiyaların, bütün evliyaların ruhlarına dua ettikten sonra kendimiz için de onların şefaatine nail olmayı isteyebilelim. Şimdi kamerayı çevireceğim ve size makamı şerifi göstereceğim. Hazreti Danyal Aleyhisselam'ın bulunduğu yer arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Mübarek hemen şurada. Bunun altında bulunmakta. Tabii bunun tarihi de çok enteresan. Eski çağlarda burada Hazreti Danyal Aleyhisselam'ı sakladılar kabrini ve üzerlerinden nesiller geçtikçe Hazreti Danyal Aleyhisselam'ın olduğunu bilmeden buradaki yaşayanlar bizim için değerli bir kabir bulunmaktadır denildi, dediler. Tabii bu sırada Müslümanlar Tarsus'u aldığında Hazreti Ömer zamanında buraya sahabeler geldi ve böyle bir kabir olduğunu Hazreti Ömer'e bildiriyorlar. Hazreti Ömer'e bu kabri radıyallahu anh bu kabrin korunması için emir gönderiyor ve içerisini düzenliyorlar kabrin üzerini saklı kalması için, çünkü duası o şekildeydi. Ve böyle bir işlemden geçiliyor. Şu anda gördüğünüz yer Hazreti Danyal Aleyhisselam'ın makamı arkadaşlar.
Burası Makam Camii Tarsus'ta, Mersin Tarsus'ta Makam Camii. Şöyle etrafını göstereyim. Normalde yerin altında bulunmakta kendisi. Bayağı da bir aşağıda, yani yerin bayağı bir aşağısında. Burayı kazmak istediler. Burada kazı çalışmaları yapmak istendi zamanında. Ancak bu kazı çalışmalarında başarılı olunamadı. Çünkü kazmayı vuran işçiler, iki tane işçi indirildi aşağıya ve onlar kazıyordu burayı. Kazmayı vurduklarında burada kendilerinin baygınlık geçirdiği söylenir ki bu yakın bir geçmişte yaşandı. Çok uzak bir tarih değil bu. Daha sonra bunu başaramadılar. Yani mezarı, kabri ulaşamadılar, açamadılar daha doğrusu. Tarsus bildiğiniz gibi zaten eski bir şehir, antik bir şehir. Geçmişini zaten az çok tahmin edebiliyorsunuz. Burası antik bir şehir arkadaşlar. Bu antik şehirde de şöyle göstereyim. Mübarekler bulunmakta. Aynı zamanda da bildiğiniz üzere Eshab-ı Kehf mağarasının da burada olduğu söylenmekte. Yani Yedi Uyanların burada kaldığı söylenmekte. Zaten Tarsus'ta bir Eshab-ı Kehf mağarası var. Daha önce onunla ilgili de yayın açmıştım. Bunları hep dediğim gibi görmeyen kardeşlerimize, en azından buralara gelemeyen kardeşlerimiz için açıyorum ki onlar da bir duada bulunsunlar. Bizler de onlar adına duada bulunduk burada. Hazreti Danyal Peygamber'in kabrinde, makamında, huzurunda sizler için de duada bulunuyoruz. Birbirimize dua etmemiz gerekiyor. Kurtuluşu ancak böyle ereriz. Cenab-ı Rabbül Alemin ettiğimiz duaları kabul buyursun. Birbirimizin gıyabında dua etmemizden daha güzel hiçbir şey yok. Çünkü bizler gıyabında bir Müslümana dua ettiğimiz zaman Allah orada bir melek yaratıyor ve diyor ki onun ettiği duanın bir katı sana gelsin. Bir katı kuluma buyuruyor. O yüzden lütfen birbirimizin gıyabında dualaşalım. Dualarda bulunalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video profilimde de kalacak bu yayın. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Özellikle bu zor günlerde. Rabbim zorluklarımızı gidersin. Zorlarımızı kolaylaştırsın. Allah bize hiçbir zaman darlıkla ve sağlıkla imtihan etmesin. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.